Ne? Gel gel.
Ne oldu kız? Evdeyim. Ha, indim aşağı şimdi. Ay yok, tülleri takacağım şimdi. Of, kafam. Bu ne ya? Şalgam mı bu?
Annen şalgamı.
Kelem aldık. Baba 10 lira versene, Ayten yengeden 10 lira aldı. Annem de kelem aldı. Çağırayım mı?
Veririm ben.
Unutma ha.
Tamam.
Bu ne, bunu da çıkarayım mı?
He?
Poşeti siyah.
He, çıkar çıkar. Hepsi kuş yemi var orada.
Hayret, çiğ yiyor.
Çiğ şey iyi ya, kemik mal etini yiyor.
Normal etini yiyeyim. Tavuk etini.
Normal et, tavuk etini yemiyor.
Zıkkım yesiyor. Bu ne, çakmak gazı mı?
He, gaz aldım.
Evdeki boş çakmakları hepsini doldurun ama.
Boş.
<laughs> Ocak çakmağı da bu.
Tamam, sana bir şey yapmaz. O kadar kemik varken seni hiç görmedim.
Bana bir şey yap diye demedim ben zaten.
Şey Ayşe, bir uzun şey gördüm.
Ha. Ne elbise mi? Alsaydın ya.
Elbise değil de böyle nasıl?
Hadi gidelim bakalım.
Çok aküsü, anahtarı getir bakayım çalışayım diye.
Arabanın aküsü bitmiş ya. Çalışmıyor. Aküyü Ali sanayiye bıraktı.
Bıraktı mı?
Ha, götürdü.
Nasıl bitmiş akü kendin?
Bilmiyorum ben.
Her neyse, çok hoşuma gitti. Adama sordum fiyatını, çok hoşuma gitti.
Yürüyerek gidelim.
Adam 35 demez mi Vavi'de? Ana ben dedim, aha dedim, benden bir 100 kağıt ister adam dedim.
Ana nerede gördün? Nerede gördün?
Çok harika bir şey. Tam o şeyin bizim Yunus'un karşısında çalıştığı yerin karşısına kalıyor.
Dükkan var.
Hı hı.
Arçelik'in karşısında.
Ha, dükkan var, çok güzel.
Gelinlik dükkanının neresinde kalıyor?
Yok, gelinlik dükkanı. Ya onun karşısında dükkan işte.
Ha, gidelim bakalım. Niye almadın?
Çok, çok, çok hoşuma gitti. Ya ben sağ şimdi bedenini bilmediğim için.
Parayı ver, ben alayım. M beden alacağım.
Aslında sürpriz yapacaktım ama.
M beden alacaktım.
Ne sini felsini.
Hadi gideyim ben, üstümü giyeyim de geleyim bari.
Ha, masraf çıktı mı?
Geleyim bak.
Lan başıma bela mısın sen benim?
Aa da geleyim bak.
Bakayım ya, bakayım.
He?
Bakayım az zayıfladı ama bu ara farklı.
Yok. Form bak, bu formda olur bu köpekler. Bundan daha şişman olmayacak. Zayıf da olmayacak, şişman da olmayacak. Bu formunu koruyor.
Bacakları iyi ya. Arka bacakları güzel.
Zaten çok gidildiğin zaman köpek bunlar şişmanlamayacak. Yani arkadan kalça kısmı şişman olmayacak köpeğin. Şeyde vardı Kenan abide de ne biçimdi? O obez olmuş. Şişmanlığı geçmiş mi? O obez olmuş artık. Ağda bir dişine kan değdireceksin yani. Normalde çiğ vermiyorum da.
Çiğ ya.
Normalde çiğ vermiyorum diyorum.
He.
Da arada bir oluyor böyle. Hoşuna gidiyor. İyi yani en azından. Kelle bu. Kelleyi olduğu gibi parçaladım baltayla. Ama ne malzeme çıktı biliyor musun kellede?
Dilim Koydun mu hiç?
Dili almışlardı ya. Kellenin alt çeneyi almışlardı. Dili de almışlar, alt çeneyi de almışlar. Lan dili bırakır mı? Kasaplar kıymanın içine koyar onu. <laughs> Kelleden ne var ne yok almışlar. Kelleyi cız çıplak bırakmışlar. Bir abi boyun kısmında bir şey vardı. O işte baltayla yardım onu. Yarınca güzel malzeme çıktı. Beynini yedi zaten. İlk önce beyinden başladı yemeye.
Kulaklarını hiç indirmiyor ya.
Ya doğada zaten hayvan çiğ yemiyor mu bu şeyi? Doğada çiğ yiyor zaten.
Doğada durmuyor zaten.
Ya biz yapmışık köpekleri sosyete.
Alışmasın diye işte. İnsana falan saldırdı ya.
Ya saldır.
Eti yemeye çalışıyor ya.
Ya öyle söyleniyor da. Ne kadar aslı var bilmiyorum artık.
Var var. Sen köpeğe sürekli et yedir böyle çiğ. Köpek ona alışıyor ya. Şimdi ısırdı mı da kan tadı geliyor ya hayvanın dişine. Hemen oradan ısırıp yemeye başlıyor.
Evcil köpek onu yapmaz. Yapmaz diye düşünüyorum.
Sürekli et ye böyle.
Oğlum az canım. Ah, ah, ah. Hani.
Almaya kalkışsak.
Hani oğlum. Hani oğlum.
Alıyor.
İş arama kendi han.
He?
İş arama kendi han. Adam zaten iştahına bir kemik bulmuş. <laughs> Kaçıyor. Max nasıl oğlum? Tatlı mı oğlum? Tatlı mı babacığım? Oo, babası yesin bıngıldaklarını. Ah, keyif sende bugün anasını. Adama bakımı görüyor musun bakımı?
Yavrum.
Yedi önde yemedi arkasından anasını satayım. Benden iyi.
Kelle miydi lan bu? Kelle mi lan o?
Kelle, kelleyi parçaladım baltanı. Görüşürüz oğlum.
Abi kızı yaptı.
Max. Ne oluyor? Max. Oğlum. Oo, oğlum benim. Oğlum hani oğlum hani. Vay kerata vay. Vay kerata vay. Vay kerata vay. Vay kerata vay. Efendim.
Verdim Fatih abi.
Ona bakma şöyle.
Bunu ver de gidelim.
Ya bunu yedi yese ben yesem var ya. 100 kilo bu.
Hı.